üç binden fazla hacı adayının heyecanla beklediği günler geldi. Hac kafileleri yola çıkmaya başladı. İstanbul'daki programa Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş da katıldı. Hacı adayları dualarla uğurlandı.
on yedi yıldır bekliyordum. Yeni çıktı adım ve çok mutluyum.
Yıllarca bekledikleri an geldi. Heyecanlarına mutluluk gözyaşları eklendi.
Kaç senedir bekliyordunuz?
on dört. iki bin onda filan yazılmıştık. Nasip meselesi, sevinçliyiz, mutluyuz.
İstanbul'dan yola çıkan ilk hac kafilesi için Sürre alaylarından günümüze Üsküdar Harem'den Harem-i Şerife programı düzenlendi.
Sürre alayları e, geleneği İstanbul'un fethinden önce başlamış burada. iki sene önce bu geleneği ihya ettik. Bundan sonra da devam edecek inşallah.
Osmanlı'da hac mevsimi geldiğinde Sürre Alayı İstanbul'da bu noktada düzenleniyordu. Gelenek bu senede bozulmadı. Hacı adayları bulunduğumuz bu noktadan Harem-i Şerif'e yolculuk için uğurlandı.
Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş hacı adaylarını dualarla uğurladı.
Haccınızı mebrur bir şekilde yapmayı Cenab-ı Hak hepinize nasip eylesin. Yolunuz açık olsun.
Çok sevinçliyim, çok duygulu, çok mutluyum. Allah'ım herkese nasip etsin.
Kardeşimizi gönderdik. Allah'ım tüm hacılara hayırlısıyla gidip gelmelerini nasip etsin.
üç yüz altmış hacı adayı haremden otobüslerle Sabiha Gökçen Havalimanı'na geçti. Ankara'da da ilk hacı adayları kutsal topraklara doğru yola çıktı.
Çok güzel bir duygu, çok güzel bir yolculuk. Allah'ım herkese nasip etsin.
Kaç yıldır bekliyordunuz?
on üç senedir.
Memleketimize dua edeceğiz, milletimize dua edeceğiz.
Ankara ve çevre illerden gelen otuz sekiz hac kafilesi toplam altı bin altı yüz kişi Ankara Esenboğa Havalimanı'ndan kutsal topraklara hareket edecek. İlk kafile yirmi bir Haziran'da yurda geri dönecek.
on dört yıldır bekliyorduk. Ağlay ağlay durduk hep.
Rabbim inşallah gitmeyen herkese nasip etsin sonra da bana. Çok içim yanıyor şu an, gitmek istiyorum.
Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı din görevlileri hacı ibadeti süresince hacı adaylarına eşlik edecek.
on üç yıldır bekliyordum, Allah'ım beni kavuşturacak oraya inşallah.